Selam aslan arkadaşlarım. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili aslanlar. Güzel aslancıklarım benim. Aslan gibi aslanlarım. Kadın gibi kadın, adam gibi adamlarım benim. Sizleri seviyorum. Güzel, güçlü karakterler, güçlü insanlar. Efendim sizler için her zaman aylık çekerdim. Bu kez içimden geldi. Yıllık yapmak istedim sevgili arkadaşlarım. Bilemem sizlerin istekleri nedir? Hayaliniz nedir? Ben buraya temel ihtiyaçlarımız olan hayallerimizi kafama göre yazdım sevgili aslan arkadaşlarım. Yıllık tarot açacağım sizler için. Örneğin 2020 yılında o 12 aylık süreçte benim sevgili aslan arkadaşlarımın istekleri gerçekleşecek mi? Şöyle bir tarot açılımı yapacağım sizler için. Olabilir, neden olmasın. Bakın size destenin altında Murat geldi. Aman Allah'ım, çok güzel. Atınızı atladınız, zafere doğru gideceksiniz diyor başlangıçta. İşte bu sürprizli gelecek. Sevgili aslan arkadaşlarım, hemen yengeçten geçtim sizlere. Aslan arkadaşlarım benim, kartlarımı usulen karıştırırken sizleri Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Oranın da yıllıklarını paylaşacağım ve orada da 2020 yılında aşk hayatınızdaki istekleriniz gerçekleşecek mi videolarla karşı karşıya kalacaksınız. Önce tabii bunu tamamlamam lazım. 10 tane kolum yok ki sevgili aslanlarım benim. Şimdi buraya ne yazmışım bakalım. Aşk yazmışım değil mi? Temel ihtiyacımız. Evet sevgili arkadaşlarım, önce ruhumuz, kalbimiz mutlu olursa bunlar bize mutluluk verir. Ya dünya benim olsa ne yazar? Şu kalp mutlu değilse değil mi sevgili arkadaşlarım? İşte bu. O yüzden ne yaptım ben? Önce aşktan giriş yapıyorum. Örneğin benim sevgili aslan arkadaşımın 2020 yılındaki hayali şöyle bir Leyla Mecnun aşkını tatmak. Örneğin bunu mu istiyorsunuz? Bakayım sizin aşklar nereye doğru gidiyor? Bir korku, bir endişe, bir kısıtlılık değil mi? Önümüzü göremiyoruz. Durun bakalım, Ocak ayı bu. Sevgili arkadaşlarım, ardından işte bu. İşte bu ortak nokta anlaşması yapacaksınız çünkü bazı aslan arkadaşlarım da karşı partnerlerinizle birbirinizi kaybetmek istemiyorsunuz. Burada bir üzüntü durumu var. Her iki tarafta kaybetmek istemiyor. Bundan dolayı ne yapıyorsunuz? Ortak nokta anlaşması, evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik. Bitti bu kadar. Çünkü kayıp istemiyor benim sevgili aslan arkadaşım. Birbirini sahiplenmek isteyecekler. Çok güzel. Bakın çok güzel geldi gerçekten. Yenileneceksiniz. Korkuları atıyorsunuz sevgili aslanlar. Ardından güç geldi. Bakın uzlaşma geldi. Huzur gelecek sevgili arkadaşlarım. Uzlaşmak demektir. Barış demektir. Güçlü adım, ileri vadeli. İşte bu. Yenileniyor. Korkularınızı atacaksınız ya. Aşk hayatınızda genel olarak sevgili aslanlar korkular atılacak, merak etmeyin. Hadi bakalım. Aşk hayatı da bir öyle bir böyle oldu ama sonunda huzuru da yakaladınız hadi. Uzlaşma geldi. Sonsuz bir uzlaşma bu.
Buraya ne yazmışım? Evlilik. Olur ya benim sevgili aslan arkadaşım genç kızdır, genç bey kardeşimdir veya yaşa bakmayalım. Genç, yaşlı hiç fark etmez. Evlilik evliliktir. 2020 yılında evlenmeyi hayal ediyor. Şöyle iyi bir kısmet çıksa da evlensem, değil mi sevgili arkadaşım? Hadi bakalım, işte bu evlilik. Çok güzel evlilik teklifleri sevgili aslan arkadaşlarım. İlk etapta böyle bir hemen Ocak ayında da kısmetler gelmez. Ocak, Şubat ayları zaten durgun aylar sevgili arkadaşlar. Piyasa durgun oluyor. Değil mi? Şöyle bir bahar ayına doğru gidelim. Bir cıvıl cıvıl olalım. Durun bakalım. Durun. Bakın işte buyurun. Yine böyle bir hayal kırıklığı. Yine olmadı. Yine gitti işleri. Olmaz. Arkadasınız bak. Sevgili aslan ve karşı partneri. Siz arkadasınız. Sen yanlış yere bakıyorsun. O öndekiler senin kaderindekiler değil. Onlar yaramaz. At gitsin onları. Hadi bakalım nereye doğru gideceğiz? Biraz bir mücadele ama nasıl mücadele? Dürüstçe mücadele. Evlilik mücadelesi ardından buyurun geldi köklü kuruluş. Ah benim sevgili aslan arkadaşım. Birileri sizi yönetebilir, siz de birilerini yönetebilirsiniz bakın. Her iki taraf için söylemek durumundayım. Köklü kuruluş, bir çatı altında köklü kuruluş, zengin ortam, zengin evliliklere adım atabilirsiniz. Birbirinize hükmedebilirsiniz. Evleneceğiniz kişilerle sevgili aslan arkadaşlar, hadi bakalım, işte bu. Ondan sonra adalet tecelli oldu. Evlilik geldi. Evlilik der bu kartımız. Evli der. Aman Allah'ım, gördünüz mü sevgili aslan arkadaşlarım, kader değişti. Geldi Murat sizlere. Biraz bir mücadelenin ardından belli ki Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayları sizin için, sizin evliliğiniz için pek sağlam aylar değil. Sonrasında sevgili arkadaşlarım, bahar sonrasında sizin kısmetler açılacak. Hadi bakalım sevgili aslanlar. O da güzel yerde bitti. Gelelim araba, araba diye yazdım sevgili arkadaşlar. Benim Aslan Burcu arkadaşlarımdan 2020 yılında araba alma hayali olanlar var. Öyle farz edelim. Arayış içindeler, istiyorlar, araba istiyorlar. Hadi bakalım. Sürprizler geliyor. Çok güzel, harika. İşte bu. İki tane sürprizin üst üste gelmesi sevgili aslan. Ballısın ballı. Hadi bakalım. Doğru yoldasın ve ufuktaki güneş seni bekliyor diyor. Geçmişin bu vaziyeti bitecekmiş sevgili arkadaşım. Arada sıkıntı var mı? Ne sıkıntısı var? Annem baban mı araç almanı istemiyor? Patronun mu ne gerek var şimdi onun sırası mı diyor. Kim ne diyor? Ne engel? Hem doğru yoldasın, doğru kararı vermişsin. Araba almak istemekle, hem de diyor ki kartım, senin o arabayı alman için önce şu kılıçlardan kurtulman lazım. Bandajdan sıyrılman lazım. Ardından sana sürpriz üstüne sürprizler gelecek diyor sevgili kart kendisi attı. Buyurun.
Farklı yolları dene diyor. Farklı bir şeyler dene sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada baştaki aslan arkadaşlarıma zaten üst üste sürprizler geldi. Yarısından sonrasına ise doğrudur. Araba istemekle çok doğruyu yapıyorsun. Fakat bununla alakalı diyor risk alabilirsin. Risk almadan önce farklı yolları dene. Çünkü sana patronun, örnek veriyorum sevgili arkadaşlarım, patronun, aile büyüklerin, dost zannettiklerin hiç bilemezsin. Sana arkasını dönebilir diyor bakın. %50 %50 olarak ben bunu bu şekilde söylemek durumundayım. Çünkü buradaki şahsı görüyorsunuz. Değnekler insanları temsil ediyor sevgili arkadaşlarım. Boş bir değneği kişi niye tutunsun değil mi? Birine sırtını dönmüş, diğerinin elinden tutuyor. Yani kişi size sırtını dönebilir sevgili arkadaşlarım. Ama farklı yolları denersen, akıllı hareket edersen kadersel olarak o aracı kendine çekersin, mahrum kalmazsın diyor. Gördünüz mü? Çok güzel, harika bitti. Kadersel olarak kaderindeki aracı, o anahtarı kendine çekebilirsin aslan diyor. Mahrum kalmayacaksın, merak etme diyor. Çok güzel sevgili arkadaşlarım. Bir 6 ayı da aşmanız lazım yani. Yazı da aşmanız lazım. Şöyle bir Ağustos sonrasında size güzel şeyler görülüyor. Hiç merak etmeyin, araba isteyen arkadaşlarım için de bu. Şimdi buraya da ev yazmışım. Ev isteyen aslan arkadaşım, kiradasın ya da bir yakınının yanındasın. Aile büyüklerinle berabersin. Sana ait evin yok. Ev istiyorsun. Artık yeter diyorsun ya. Yeter, bu kalabalığın içinde ben sürünüyorum. Örnek veriyorum sevgili arkadaşlarım. Yeter. Benim de bir çatım olsun. Benim de bir odam olsun. Bir evim olsun. Bir mutfağım olsun diyen sevgili aslan arkadaşlarımın evi olacak mı? Yenilenme var. Çok güzel. Huzura doğru gidecek. Çok güzel. Çünkü bütün aslanların kaderi bir değil. Çok güzel. Geçmişi örtüyü çekeceksin sevgili arkadaşım. Çünkü kalben üzülüyorsun. Evim olsun istiyorsun değil mi? Bir üzüntü var. Bir üzüntü durumları, onay istiyorsun. Değişimler geliyor sevgili arkadaşlarım. Onay istiyor bakın burada. Ev isteyen sevgili aslan arkadaşım. Eşinden mi onay istiyorsun? Patronundan mı onay istiyorsun? Ben kredi çekeceğim, ev almam lazım. Burada onay var bakın. Değişimler geliyor. İletişim halinde olacaksınız. Anneden babadan mı, aile büyüklerinden mi onay istiyorsunuz sevgili arkadaşlarım? Tez canlı bir şekilde bakın atağa geçip sorunlar her neyse çözmek isteyebilirsiniz sevgili aslanlar, ev almak için. Ardından birazcık böyle keskin konuşmalar yapabilirsiniz. Niçin? Bakın çatıyı görüyor musunuz? İçinde de mutlu yuva. Yani Şu görüntüyü yaşamak için sevgili aslanlar, ev isteyen aslan arkadaşlarıma onay, onay bekliyorlar burada. Var mı? Evet, onay var. Onay var sevgili arkadaşlarım. Anneden, babadan, aile büyükleri ya da bir dost bildiğiniz kişi ya da patronlarınız, her kimlerse şu ana kadar bakın burada mücadele ettiğiniz, onay istediğiniz bir şekilde desteklenmek demektir. Ebedi doyumu gördünüz mü sevgili aslanlar? Hadi bakalım, kurtuluş geldi bir şekilde. Tabii ki sizin bir yazı aşmanız lazım sevgili arkadaşlar. Bu Ocak, Şubat, Mart daha saymayayım. O aylar içerisinde olacak şey değil. Öncelikle kabuğumuzu bir kıralım, bir yenilenelim. O karamsarlığı üstümüzden bir atalım, tamam. Gördünüz mü? Gördünüz. Kurtuluş geldi. Hadi bakalım sevgili aslanlar, ev isteyen aslan arkadaşlarım. O da çok güzel. Şimdi buraya da iş yazmışım. İş ve borçlar. İş derken sevgili aslan arkadaşımın işi var ama sağlam iş değil ya da işinden memnun değil. Ben bu işin kadını değilim veya adamı değilim. Ben işte şu kadar zaman okudum ama istediğim mesleği elime alamadım. Veya şuna çalıştım. Şunun stajını gördüm ama gel gör ki burada çalışıyorum. Allah'tan reva mı bu gibi hayal kuran, 2020 yılında işte ben keşke şu işin başında olsam diye hayal eden sevgili aslan arkadaşım, o işin başında olacak mısın? Hadi bakalım sevgili arkadaşlar. Biraz biraz sıkıntılar var. Zaten bu Ocak Şubat aylarına bakmayalım arkadaşlar. Ocak Şubat ayında piyasa durgun, hayat yok, bittik. Tamam, ardından bakın yardımlar geliyor. Gördünüz mü? Sabırla, çünkü bekliyorsun. Gerçek masana bekliyorsun. Gerçek işini bekliyorsun. Haberler alacaksın. Gel burada başla. Gel şu işe bir bak. Bu işi nasıl bulursun gibi. Gel bir gözden geçir. Belki burası sana göredir gibi. Gördünüz mü sevgili aslanlar? Güzel haberler alacaksın ve sabırla paranın büyüklüğünü gör. Tamam. Hemen altından da görüyorsunuz. Çalışan adamı görüyorsunuz değil mi? Üreten adamı görün. Süreklilik gelecek güzel kardeşim. Hayatınıza istediğiniz işte süreklilik gelecek. İşte bu. Ey Allah'ım, görüyor musunuz şu tesadüfü sevgili arkadaşlarım? Para işlerinde başarıdan söz eder. Başarı demektir, buyurun. Nereden nereye, kartların altından ne geliyor gördünüz mü? İstediğiniz işe giriş yapacaksınız sevgili arkadaşlar ama Ocak ayında değil. Boş verin, Ocak ayında olmasın. Şubat'ta da olmasın. Olsun ama hayırlısıyla olsun. Hiç önemli değil. Olacak, merak etmeyin, sizi para işlerinde başarıya, sürekliliğe getirecek.
O işler. Hiç merak etmeyin sevgili aslanlar, çok güzel geldi. Şimdi buraya ne yazmışım? Barışlar yazmışım. Komşu, arkadaşınız, anne, baba, kardeş hiç fark etmiyor sevgili arkadaşlarım. Kaynana, kayınpeder hiç fark etmiyor. Patronla kırgınlık, iş arkadaşlarınız, eski eş, eski sevgili. Ya küs olduğumuz her kimlerse hepsi için geçerli. Bakayım küslerde barış var mı 2020 yılının 12 aylık sürecinde, bir de onlara bakalım. İşte bu. Zaten açmaya gerek kalmadı. Küslerde barış demektir. Buyurun. Ha, evet, küslerde barış demek sevgili arkadaşlarım. Çünkü destenin altında etki altında olanlar var. Küslerde barış. Hiç açmaya gerek kalmadı. Küslerde barış var. Ama kim kime barış eli uzatıyor? Buna bakalım mı? Hadi bakalım sevgili aslanlar. Şimdi bakalım, önce karıştırdık usulen. Kim kime el uzatıyor? Her iki tarafta. Her iki tarafta, ama şunu söyleyeyim. %65 civarı karşı taraf size barış eli uzatacak. Kupayı uzatan çoğunlukla karşı taraf. Çünkü etkiniz altında acı çekiyor. Ben aslandan mahrum kaldım. Ben aslansızım şu anda diyor. Onun üzüntüsünü duyuyor. Onun acısını çekiyor. Sevgi acısı çekiyor sevgili aslanlar. %30 civarı veya %35 civarı siz karşı tarafa barış eli uzatacaksınız. Çoğunlukla karşı taraf sizin istekliniz, haberiniz olsun. Nasıl da acı çekiyor. Sevgi acısı çekmek demektir. Etki altında olmak demektir sevgili aslanlar. Direkt olarak geldi barış. Ya aslanlar odur. Aslanlar olmadan yaşanır mı? Yaşanmaz değil mi sevgili arkadaşlarım? Ben de küs olsaydım aslanla, ben de hiç durmaz hemencik kupa uzatırdım. Gerçi kupamız mı var? Telefon ederdim, mesaj çekerdim. Olmadık yerde yoluna çıkardım. Aman Allah'ım, değil mi aslanlarım benim? Onlara kıyamam ben. Ne diyormuş meleğim? İşte bu. Evet de diyor. 12 aylık süreçte size evet cevabı veriyor melek. Ne olursa olsun evet de diyor. Evet. Kalbindeki sorunun cevabı evetmiş. Aslan, tek kelime, kalbindeki sorunun cevabı evetmiş. Aman Allah'ım, artık her neyse sevgili arkadaşlarım, size ne teklif gelirse kalbindeki sorunun cevabı evetmiş. Hadi bakalım sevgili aslan arkadaşlarım, masayı doldurduk. Ne de olsa yıllık sevgili arkadaşlarım, bu açılımımızın da sonuna geldik. 2020 yılında aslan arkadaşlarımın istekleri gerçekleşecek mi açılımını tamamladık. Sizleri tekrar Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum.
Buraya bekliyorum. Benim olduğum her yere ben sevgili güçlü aslanlarımı bekliyorum. Güzel hanımları, yakışıklı aslan beylerini bekliyorum. Başımın üstünde yeriniz var. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Kocaman da öpüyorum. Hadi bay.